Ben öncelikle şunu vurgulamak istiyorum. Tek bir cümleyle aslında özetleyebiliriz. Azerbaycanlı dostlarımız bu atasözünü iyi bilir. Oğru ele bağırdı ki doğrunun bağrı yarıldı derler. Ekber Hocam, doğru söyledim mi?
Evet.
Nasıl hocam? Bir daha söyler misin?
Oğru ele bağırdı ki doğrunun bağrı yarıldı.
<laughs> Güzel.
Anadolu'da da anlaşılır değil mi? Oğru, oğru, oğru. Öyle öyle bağırdı ki Anadolu'da da aşağı yukarı hepsi anlaşılır. Hepsi var kelimeler.
Yani biz o kadar doğru bir iş yapmışız ki bu kadar şeylerine basılmış gibi bağırmaya başladılar. Gerçekten bu tam karşılığı bulan bir ifade oldu. O yüzden onu kullanmak istedim yeri geldiği için. Biz deminki turda Ayhan neyden bahsettik? Azerbaycan'da bağımsızlık sürecinde FETÖ'nün ne kadar ciddi bir şekilde orada mevzilendiğini, kurumlara sızdığını, hatta Türkiye'dekinden çok çok daha kritik bir şekilde kurumlarda belli şeyleri ele geçirdiğini, üniversiteleri, okulları, bürokrasiyi ve bu tabii ki bu sistemin türemesi olan, yani bu sistemde yetişmiş olan üst düzey yöneticilerden bazıları şu anda bu kanalın tepe yöneticisi. Yani kanalın tepesindeki iki tane yönetici, en tepedeki iki yönetici baktığınız zaman FETÖ okullarından mezun. Dolayısıyla biz bu habercilik tarzını şuradan biliyoruz. Geçmişte hatırlarsınız Samanyolu'nun yaptığı habercilik tarzından çok çok net hatırlarız.
Evet.
Samanyolu bir şeyi operasyona düğmeye bastığı zaman bir kişiyi karalayacakları zaman önce onun hakkında böyle büyük efektlerle, büyük vurgularla, büyük harflerle işte dan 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 dan, işte şöyle yaptı, böyle yaptı, böyle yakalandı, böyle işte ihanet etti, böyle şöyle diyerek şeyi hazırlardı, kamuoyunu hazırlardı ve peşinden de o kişilere operasyon yapılırdı.
Evet.
Ergenekon operasyonları hep bu şekilde gerçekleşti.
Şeyde futbolda şike olayı, Fenerbahçe ile ilgili operasyonlar da aynı şekilde.
Aynen. Bu şekilde Samanyolu hazırlardı. STV'de bunlar işlenirdi. Daha sonra da operasyon gerçekleştirilirdi o kişilerle ilgili ve şey tamamlanmış olurdu. Operasyon bu şekilde tamamlanmış olurdu. Günümüzde Samanyolu tarzı haberciliğin güncel versiyonu tamamen Haber Global'dir arkadaşlar. Haber Global şu anda Türkiye-Azerbaycan dostluğunun önündeki en büyük engellerden biridir. Çok kritik bir kara propaganda tarzı habercilik yapıyorlar, operasyon haberciliği yapıyorlar. Türkiye ile Azerbaycan arasında bir mayın tarlası üretiyorlar, fay hattı üretiyorlar.
Türk dünyasının en önemli isimleri, en değerli saygın isimleri hakkında inanılmaz karalama haberlere imza atıyorlar. Ve bu dediğim gibi Azerbaycan'da FETÖ'den kalma ve o kurumlardan, o sistemden yetişen işte bazı isimlerin şu anda o Haber Global'in hala tepesinde görevlerini koruyor olmalarından mütevellit kaynaklı bir durum. Ama onların da artık sonu geldi. Neden sonu geldi? Az önce işaret ettik. Haber Global'i finanse eden SOCAR'dı bugüne kadar. SOCAR'ın sermayesiyle kurulmuş bir kanaldı. Haber operasyon kanalıydı ve kuruluş amacı da belliydi. Yani Mübariz Mansimov'u yok etmek, bitirmek amacıyla kurulmuştu. Fakat az önce de işaret ettiğimiz gibi SOCAR'ın tepe yönetiminin bu isimlerden arındırılmasıyla Rövnek Abdullayev ve çetesinin, Anar Alizade'nin ve çetelerinin o kanaldan, o kurumdan uzaklaştırılmayla beraber bunların şeyleri bitti, sermayeleri bitti, para muslukları kesildi ve şu anda son çırpınışlarını yaşıyorlar. Şu anda Haber Global'in mali durumu da hiçbir şekilde sağlıklı değil. Çünkü para kaynakları kesilmiş oldu. Bunlar son çırpınışları bu arkadaşların. Ekber Hocam da çok net hatırlayacaktır. İkinci Karabağ Savaşı'nda çok yine kirli bir yayın politikası izlediler. Şu anda devam eden Ukrayna-Rusya Savaşı'nda da çok kirli bir yayıncılık politikası izliyor Haber Global. Kimi zaman Ukrayna'dan yana görünüyor, kimi zaman Rusya'dan yana görünüyor. Ve hatta şöyle bir şey bile orada biz şahit olduk. Ne yazık ki Kiev'i ele geçiremedi Rus kuvvetleri diye yayıncılık bile yaptılar yani. O başlığı bile kullandılar. Dolayısıyla nasıl ki Azerbaycan'daki PKK ve FETÖ artıkları her geçen gün temizleniyorsa işte Türkiye'de de o sistemin kalıntısı olan Haber Global'in de o FETÖ'cü yöneticilerden bir an önce temizlenmesi her iki ülkenin hayrına olacaktır diye sözümü tamamlamış olayım.